Evet dostlar, yeni bir günle yeni bir oyundan hepinize selamlar. Bugünkü oyunumuzda Bus Simulator oynamaya karar verdim. Oyun izlemesi de oynaması da bir o kadar keyifli bir oyun. Zaten burada ben profili falan ayarladım. Gerekli gereksiz her şeyi yaptım. Oraları videoya dahil etmek istemedim. Biz hızlıca sefer oluştur deyip oyunumuza başlayalım abi. Sefer diyor. Seçtim burayı, Tekirdağ. Burada seçiyorum Kocaeli. Onaylıyorum bunu da. 260 kilometre bir yolumuz varmış. Hızlıca biletler de satılmasını bekleyelim. Sefere hazırız. 32 tane biletimiz satılmış. Toplam 862 TL paramız oluyor.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Of, ne güzel park ettim ya.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Aç abi kapıları. Bunu da aç. Bunu da aç.
Lux Games iyi yolculuklar diler.
Evet. Mavin in bakayım, topla adamları. Sırayla gelsin herkes. Gel abi. Sen bodyguard falan mısın ya? Zamanında bodyguardlık yaptın mı ya? Mavin gelenler yol göster oğlum. Umarım çok güzel bir yolculuk ve seyahatte bulunursunuz. Mavin tamam mı? Satılan bilet, otobüsteki yolcular.
Rota oluşturuldu.
Onayla. Tamam. Hava çok sıcak. Klimayı açar mısın? Dayı ne yapıyorsun? Ya sen salak bile değilsin lan. Çok mazot yakıyor abi. Açamam ben klimayı falan ya. Ya şunları da kapat ya. Bizim rotamız bayağı uzun. 259 kilometre diyor ya. Sayın yolcularımız, bu benim ilk görevim olduğu için size ufak bir drift ya da bir offroad yarışında gibi hissettirebilirim. Lütfen onları kusurlarımızı maruz görünüz. İleriden bir dönmemiz gerekiyor. Otobüste klima yok. Nereden çıktı bu abicim? Nereden çıktı? Bizim klima yok işte. Az daha tamam. Şöyle yollardan geçmeyi ne kadar seviyorum ya. Gerçekte de oyunda da. Şuraya bir geçersem otobüs yan devrilecek ya. Çarpmadan. Yani bu oyundaki amacımız 5 yıldız almak, tamam mı? 5 yıldız aldıktan sonra o iş tamamdır. Fenalık geldi. Klima açarsın. Abi yok işte, yok. Klima yok. Anlatsana ya. Oyunun şu otobüs sesi, motor sesi, yol sesi ne kadar güzel geliyor. Ufak bir şerit değiştirme oldu sakince. Çok sakin. Gidiyorduk az daha. Bunun kontroller niye böyle bir değişik ya? Lan yok yok yok. Yok, klima olsa açacağım işte, yok. Var mı lan bizim klima? Bak bakayım. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Yok abi, klimamız yok. Kapıyı açayım abi, serin değil. Doğal klima işte oğlum. Bak bakayım. Aa, bakamıyoruz ki ona da. Kameraya falan değişmem gerekiyor. Neyse. Biz şöyle şeridimize sakince gidelim. Kameraya nasıl geçiyoruz lan? İç kameraya geçmek istiyorum ben. Heh. Bu ya. Uf, içeri ne kadar güzel geliyor sesi de. Gişelerden mi geçeceğiz? Aynen.
La açtım ya kapıyı. Kapıyı açtım işte. Eksi 20 mi? Oğlum 20 TL mi kesti buradan? Sanki evinde klima var abicim senin de. Allah'ın her günü klima çalıştırıyorsun. Konuşma benimle mi? Sen kime diyorsun lan onu? Ben otobüs yolu sesini dinlemek istiyorum. Adam diyor ki şoför klimayı aç. Olsa açacağız zaten oğlum klimayı da. Kapıyı açtık. Niye etmiyor mu? Lan Allah'ıma bagajlara da çağırın, bütün elbiseleriniz eşyalarınız gider he. Lan yok yok yok. Nereden çıktı bu klima? Yok. Ulan yemin ediyorum size buradan bir drift atarım, tamam mı? Bir daha benimle konuşma mı dedi. O ne lan? Buradan bir şey geldi. Acıktınız mı lan siz? Burada kim acıktı şimdi? Ben mi acıkıyorum? Yolcular mı acıkıyor? Sen de bir şeridinde dur oğlum ya. Muavin hemen bir yemek servisi oğlum. Yemek servisi nasıl yapacağız lan? Oğlum yemek servisi nasıl yapılacak lan? Adamlar acıkmış. Hiç kameradan sürmesi ne kadar güzel ya. Buna direksiyon kolunu bağlayacaksın abi. Öyle oynayacaksın bunu. O bayraklar falan. Güzel. Daha 145 kilometre var. Bu yol bitmez abi. Kapat da şurayı da. Adamlar ne diyorsa. Aa, bu köprü neydi? Yavuz Sultan Selim Köprüsü müydü? Herhalde öyleydi. Burayı iç kamerada söyleyeceğiz abi. Köprüde iç kameradan gidilir. Oğlum açıyorum lan. Alın lan alın. Al. Arka kapıyı da açayım mı? Kapat lan kapıyı da. Bunlara iyilik de yaramıyor. Klima yok diyoruz. Kapıyı açıyoruz adama. Adam diyor ki klima yok mu? Yok. Olsa açacağız. Ben size ışıkları da açayım. Şunun da açayım. 30 dakika. Ha, mola şeyleri falan duyurular. Bu da arka cam, sağdaki camı gösteriyormuş. La bizim klima varmış. Şimdi bizim benzin durumu neydi? Yeter herhalde. Alın abicim. Tabii ki de açıyorum. Özür dileriz. Varmış klimamız. 18 derece yapayım. Şöyle bir üşüyeyim bakayım siz bir. Beni sinir ettiniz lan. Mavin. Lan. Mavin. Ölüyordum lan senin yüzünden. Her şeyi çarpmak tabii garip oğlum. Bana da garip geliyor. Hepsi Mavi'nin suçu işte. Efendim klimalarınız yeter mi? Kapatayım mı? Bu ne abi? Kapat şunu da. Şehir merkezi 37 kilometremiz kalmış. Hemen bir duyuru yapalım. Şu anda verilecek bir mola ya da duyurumuz yok. Devam et. Şuna bas. Nasıl sıkıldım ya. Araba gitsin abicim kendi kendine.
Son 20 kilometre. Şimdi şey yapacağım. Oyundaki otobüs terminali ile gerçekteki aynı mı? Oyundaki terminal neydi oğlum bunun adı? Yani şey yapacağım. Oyundaki otobüs terminali ile gerçektekini karşılaştıracağım. Hafiften yavaşlayalım biz de artık. Solumuza sinyal verelim abicim. Hemen duyurumuzu da geçelim. La yolculuk bitti zaten, adamın daha derdi internet ya. Hop tamam.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Yolcularımız, sizin kapılarınızı açalım lütfen. Bavullar için bagajı açalım.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Açalım. Yolcular için kapıları da açalım.
Esenlikler dileriz.
Muavin ilgilen bakayım oğlum milletle. Gider. Oha 110 lira. Ceza 0. Kalan para 754 lira. Tamamdır. 1, 2, 3, 5. Evet çok iyi. Mükemmelsin sen. 5 yıldızımızı aldık. Şimdi ben biraz otobüsümü güzelleştirmek istiyorum. Onu yapabiliyorduk inşallah. Bul, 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 bul. Hemen. 1300 lira. Paraya kıyarım vallahi, harcamam ben buna. Aksesuar 31, aksesuar 30. Şimdi bu ne fark ediyor? Bundan da beraber çok da bir şey fark etmiyormuş. Tamam. Korna sesleri. Yok, bu nasıl? Bu da değil. Bu nasıl? O ne oğlum? Bu. Bu. Al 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 al. Al. Tamam yeter dur. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Otobüs oyununu sevenler ya izlemeyi isteyenler varsa lütfen yorumları aşağıda belirtiniz. Sizin isteklerinize göre diyorum zaten bütün oyun serileri bundan sonra. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.